Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler, sağlıklar umarım yerindedir. Her şey güzeldir. Böyle çok tatlı bir güne başlamışsınızdır İnşallah kardeşlerim. Bugün oyunumuza bildiğiniz gibi 1.9 güncellemesi geldi. Yeni modumuz geldi ve yeni modumuzla beraber oyuna bir tane de başarım görevi geldi. Ufak bilinmeyenler olan bir başarım görevi. Şu an bu videoda size nasıl yapmanız gerekiyor tüm detaylarıyla anlatacağım arkadaşlarım. Yapmayanlar, nasıl yapıldığını merak eden kardeşlerim dikkatli bir şekilde izlesin, tüm detaylarıyla bahsedeceğim videonun içerisinde. Hemen hızlıca anlatıma geçiyorum ama öncesinde lütfen kanala abone olarak desteklemeyi, kanalıma katkıda bulunmayı unutmayın. Ücretsiz bir şekilde abone butonuna dokunarak bana çok büyük yardımda, katkıda bulunmuş olabilirsiniz kardeşlerim. Çok teşekkür ediyorum şimdiden destekleriniz için diyerek başlayalım hemen. Şimdi arkadaşlar önce başarım görevimize bir gelelim. Şuradan başarımlara giriyoruz. Hemen şu aşağıdaki kare bölümde tamamlanmayan görevlere bakalım. Renkli yıl dönümü arkadaşlar 53 gün sonra silinir diyor. Süreli bir görev. Yapmanız lazım. Yapmazsanız bir daha tekrarlama imkanınız yok. Görevin içeriğine geldiğimiz zaman renkli yıl dönümü esnasında toplanma alanında 5 defa renkli top fırlat diyor. Bu basit, şu an yapmış olma ihtimaliniz çok fazla. Yapmadıysanız da gösteririm zaten. Ben bile yapmadım yani, hiç uğraşmadım lobinin içerisinde top fırlatmayla, beraber yaparız şimdi. Renkli yıl dönümü esnasında bir özel yıl dönümü sergi alanı bul diyor. Nedir bu sergi alanı? Buna bakalım. Sergi alanından arkadaşlar bir tane gizli malzeme bulmamızı istiyor. Bu gizli malzemeyi bilmeyen çok fazla kardeşim var. Bunu da göstereceğim size videonun içerisinde. Adada arkadaşlar daha sonrasındaki iki görevde Nimbus adasında 120 saniye hayatta kal ve 3 düşman öldür. Yaptım ben bunları, şu an bitti. Sizlere de yapmanız için taktikler de vereceğim arkadaşlar. Henüz yapamadıysanız, yukarıda hayatta kalamıyorsanız onun taktiklerini de vereceğim sizlere. Şimdi oyuna geçelim, ufaktan bakalım. Oyun alanına, lobi alanına geldik arkadaşlar. Bizden istediği 5 tane top, şu topları şöyle lobi içerisinde herhangi bir yere fırlatmanızı istiyor. 5 tane istiyor. 5 tane atacaksınız bu toptan. Görevin birinci aşaması çok kolay. Biraz daha zor. İkinci ve üçüncü aşamalar biraz zor. Şimdi arkadaşlar bakın oyuna başladık. Hemen şurada Quarry'nin orada görüyorsunuz. Biraz daha yakınlaştıralım. Şöyle 4 yazılı alanlar var. Görevleri burada yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu 4 numaralı alana doğru bir gidelim. Şu Nimbus adaları da gerçekten çok kötü olmuş. Vallahi hiç atlayasım gelmiyor. Aldığımız killer killden sayılmıyor. Ondan dolayı da pek zevk almadım diyebilirim yani. İstediğim performans yoktu. Bizle beraber bir görev manyağı arkadaşımız daha geliyor galiba. Onu şimdi bir etkisiz hale getirmemiz lazım. Şöyle bir silah bulursak ondan önce. Aha, bisiklet.
Yani silah bulmayı istediğimiz için bu kadar silahsız bir alan olamaz. Gerçekten tebrik ediyorum oyunu. Eleman baga girmiş. Red Bull kanka kusura bakma, şu an çok önemli bir videonun ortasındayız. Yoksa sana böyle bir hainlik yapmak gibi tabii ki bir isteğimiz olamazdı. Şimdi renkli yıl dönümü alanında bir sergi bilmem performansı ıvır zıvırı bul ve 3 defa performans göster diyor. Alan burası arkadaşlar. Bakın burası. Şu butonu görüyor musunuz? Bu butonu etkinleştir dediğinizde burada böyle şekiller, şükürler falanlar filanlar çıkıyor. Etkinleştirmiş oluyorsunuz. Yani o performansı göstermiş oluyorsunuz. Şu sandığımızı da hemen açalım. Bundan 3 defa yapmanız lazım arkadaşlar. 3 defa adaya gittiğimiz zaman ben bilmiyorum kaç tane yapmıştım. Unuttum bakmayı ama şu 4 yazılı alanlara gidip bunu 3 defa yapabiliyorsunuz. Gelelim en önemli noktaya. Şimdi sergi alanındaki özel performansı göster dedi. Gösterdi. Şu bisikletimizi de alalım. Şimdi bir de gizli malzeme diyor arkadaşlar. Gizli malzemeyi, gizli objeyi bul. Gizli obje buralarda bir yerde arkadaşlar. Aa bak direkt. Bak normalde buralarda yoktu. Bakın buraya geldiğim zaman hemen özel malzemeler alanı aktif oldu. Buna basıyorsunuz. Antik gizem özel malzememizi aldık arkadaşlar. Bu görevin bu aşaması da zaten bu kadar kolay. Bunu da yaptık. Şimdi bundan 3 defa etkinleştirmemiz gerekiyor. Aa bunu bir daha etkinleştirdi. Acaba kabul eder mi? Bir deneyin. Kabul ederse hiç boşu boşuna diğer alanlara gitmenize gerek yok. Şu bisikletimizi bir kuralım. Hemen bir sonraki sergi alanımıza yine geldik arkadaşlar. Burada da hemen bakın kocaman alanda görünüyor. Buradaki butonu buluyorsunuz. Etkinleştir diyorsunuz. Sizden önce birinin gelmesi önemli değil arkadaşlar. Bakın gelmişler, burada alışveriş yapmışlar. Bu yeni M16'nın bu arada da desenlerini buraya aktarmışlar. Burada da özel malzeme arayalım. Aa bulduk. Özel malzemeler diyor. Hemen buradaki özel malzemeyi de alalım. İkinciyi vermedi galiba. Şu an var diye. Demek ki herkese antik gizem veriyor. Görev aşamaları böyle arkadaşlar. Şimdi yukarıda Nimbus adasında hayatta kalma taktiklerini size söylemem gerekecek olursa ne yapmanız lazım arkadaşlar? Bakın piramit adasına atlayın. Piramit adasında arkadaşlar alanın en üstüne çıkın. Aşağılarda gezmeyin. 120 saniye yani 2 dakika hayatta kalmanız gerekiyor toplamda. En üst alana çıktığınız zaman arkadaşlar gerçekten orada en fazla 2 tane 3 tane oyuncu oluyor. Onların da çoğu zaten ateş ettiğiniz zaman korkup aşağıya atlıyorlar vesaire. Yani ilk atlayan olursanız oradan çok rahat bir şekilde 2 tane kill alıp 2 dakika boyunca da hayatta kalmayı başarabilirsiniz bu taktiklerle. Şimdi görevi bitirdik mi bir deneyelim.
Şimdi görevin ilk aşamalarını tamamladık arkadaşlar. Öbürlerini ben zaten yapmıştım. Nimbus adasındaki 120 saniye ve 3 tane kill görevi de arkadaşlar piramite atlayın. Şöyle lobiye doğru dönerken devam edelim. Piramite atlayın arkadaşlar. Piramitin en üst katına çıkın. Direkt oraya düşün. Orada çok fazla oyuncu olmuyor. Bakın şu an görevi bitirdik. İncele diyelim hemen. Renkli yıl dönümü 5'te 5 yapmış oluyoruz. En üst katında 2-3 tane oyuncu oluyor. Genelde de oyuncular biraz böyle ateş sesini falan duyduğu zaman aşağı atlıyorlar ya da killlerini almaya çalışacaksınız. Zaten kill göreviniz de var. En üstün hakimiyetini sağladığınızdan sonra hiç kimse yanınıza gelemez. Orada durduğunuz sürece o zamanı da çok kolay bir şekilde ayarlarsınız. 2 tane malzeme sandığı kuponu verdi ve 20 tane başarım puanı aldık arkadaşlar. Süreli bir görev. Süreli bir görev arkadaşlar. Bunu yapmayı unutmayın. Başarım puanı kasıyorsanız eşsiz başarım için bence 20 puan güzel bir rakam. Bu kadar kolay bir şekilde yapabilirsiniz. O sadece kafa karıştıran kısmı gizli objeyi falan filan bulmaktı. Onları da gösterdim. Yardımcı olduğuma inanıyorum. Sizler de öyle düşünüyorsanız lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.